Rüyada güve görmek. Rüyada görülen güve değişik yorumlara tabi tutulmuştur. Rüyanızda yemekte güve görmeniz rahatsızlık çekeceğinizi işaretle yorumlanır. Rüyada bir kumaşın üzerinde güve görmeniz bazı üzüntü ve kederlerle karşılaşacağınıza tabir olunur. Bastonunuzda güve görmeniz ise bazı organlarınızdan birinin sakat olmasını işarettir. Rüyanızda para çantanızda güve görmeniz, işlerinizin bozuk ve kesat gittiğine ve bu sebepten de fakirleşeceğinizi işaretle yorumlanır. Rüyanızda elbisenizi veya elbiselerinizi güve yediğini görmek, evinizde veya iş yerinizde adamlarınızdan birilerinin size zarar verdiğini ve hırsızlık yaptıklarını işarettir diye yorumlanır. Genellikle güve görmek zarar ve ziyanı işarettir. Onun için güve görülmesi iyi değildir. Hayra yorumlanmaz.